Hepinize selam Queen'lerim, video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyorum. Evet, günlük vlog çekiyorum. Diğer sefer günlük rutinimi çekmiştim. Bu sefer de günlük vlog çekiyorum. Şimdilik de böyle. Bakın evimi yeniledim. Okullar açılacağı için. Çok güzel olmuş değil mi? Bence ben çok beğendim evimi. Adı neydi Queen'imi unuttum da. Hı. Şimdi sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Sabah kahvaltısını hazırladıktan sonra videoyu yine açacağım Queen'lerim. Evet Queen'lerim, balla tahin koydum. Sarelle koydum. Üzüm koydum. Bir de portakal suyu koydum. Bunları şöyle yiyeyim. Oturayım sonra bunları yiyeyim. Queen'lerim, yerken size bir şey de diyeceğim. 75 abone olmuşuz Queen'lerim. Çok teşekkür ederim. Tabii şu anlık hedefim 1000 ama daha çok hedeflere diyorum, hedeflere ulaşmak niye isterim. Neyse ben kahvaltımı yapayım. Kahvaltıdan sonra görüşmek üzere. Queen'lerim evet, bulaşıklarımı falan yıkadım. Queen'lerim, okullar açılmadan ben bu masanın üstüne bir tane laptop alacağım. Çalışmak için, o yüzden masayı aldım, odama koydum. Queen'lerim aslında şey için, ödevler için falan laptop alacağım. Yoksa başka bir nedenden yok. Tabletimde telefonum da var. Ama tabletimde telefonumu kaldırmam gerekiyor derslere odaklanmam için. Şimdi ben üstümü giyeceğim. Dışarıda görüşelim. Queen'lerim, 24 saat mavi dans çekseydim bu kadar güzel giyinemezdim yani. Queen'lerim dışarıda görüşelim neyse. Evet Queen'lerim, parka geldim. Şimdi biraz fotoğraf falan çekeceğim. İşte burada böyle gezineceğim. Böyle böyle şeyler yapacağım. Ondan sonra videoyu açacağım Queen'lerim. Queen'lerim ben çok susadım, o yüzden bir tane su aldım. Şimdi hemen parasını da şöyle koyayım şuraya. Herhalde buraya şimdi bak. Queen'lerim, şimdiki hepiniz benim kıyafetime bakıyorsunuzdur kesin. Bunu giydim. Çünkü şey adı neydi? Bu aralar bugün bu videoda biraz saçma giyimler yapacağım gibi gözüküyor. Şimdi yemeğimi hemen namlamladım. <laughs> Namlamladım aynen, çok güzel. Evet Queen'lerim. Saat şu an akşamın 6'sı ve ben biraz oturup ne mi yapacağım? Laptopum olsa laptop oynardım da. Şimdi biraz tablet oynayacağım. Tablet oynayacağım. Yorumlarınızı okuyacağım. Abonelerime falan bakacağım. Queen'lerim işte öyle. Ben akşam çay yaptığımda görüşürüz. Evet Queen'lerim, eve geldim. Eve geldim diyorum. Şimdi bisküvilerimi çabucak yiyorum. Bisküvilerimi yedikten sonra bakım yapacağım kendime. Ben bunları kaldırayım. Bakım yapayım, görüşelim. Evet Queen'lerim, yüz bakımı yaptım. Şimdi ise şey yapacağım. Adı neydi? Dişimi fırçalayacağım. Dişimi fırçaladıktan sonra görüşmek üzere. Evet Queen'lerim, şimdi birazcık telefon oynayacağım. Telefon oynadıktan sonra işte böyle üstümü giyip yatacağım. O zaman görüşmek üzere. Evet Queen'lerim, videonun sonuna